Merhaba.
Merhaba.
İşe alım tüyolarına devam ediyoruz. Covid-19 süreci pek çok olayı etkilediği gibi işe alım süreçlerini de etkiledi, derinden etkiledi.
Evet.
Bugün çalışanlarla ilgili değil, biraz yöneticilerle ilgili konuşacağız. Umut, işe alım mülakatlarında siz elbette sadece çalışanları değil, yöneticileri de değil mi değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Neler arıyorsunuz ve bugüne kadarki aradığınız özelliklerle bundan sonra aradığınız özellikler arasında fark var mı?
Evet, şöyle bahsedelim. Yönetsel pozisyonlar için çoğunlukla liderlik özelliklerini de taşımasına bakıyorduk. Lider deyince de aklımıza normalde üç tip liderlik geliyor aslında. Otokratik lider, demokratik lider ve karizmatik lider. Ancak şu anda Covid-19 sonrasında benim de yaptığım araştırmalar sonucunda ben yeni bir kavram olduğunu keşfettim. Bu da şefkatli lider. Baktığımızda aslında çok derin bir anlamı var. Şefkat ne demekti? Bunu Türk Dil Kurumu'nda da aratırsak aslında sevecenlik anlamına geliyor. Yalnız merhametle sevginin dengelenmesi aslında şefkati oluşturuyor bize. Ve bizim artık liderlerde ve yönetici pozisyonlarında, yani yönetsel bir yetkinlik olarak da bakacağımız bir özellik şefkat olmuş oldu. Bu noktada da şöyle aslında şefkat şu anda bizim için neden önemli hale geldi? Covid-19 birçok kişide çok fazla travmalara, korkulara, endişelere ve kaygılara sebep oldu. Burada tabii ki insanların ben acaba salgına yakalanacak mıyım korkusu haricinde farklı korkular da ortaya çıktı.
Yakınlarıma ben bunu bulaştırabilir miyim?
Evet.
Yakınlarımda herhangi bir durum ortaya çıktıysa ondan nasıl etkileneceğim, onu nasıl atlatacağım? Pek çok alt başlık var, doğru.
Evet veya bu Covid sürecinde yakınlarından ya da sevdiklerinden Covid'den dolayı
O tabii çok daha derin bir acı.
kaybettikleri olabilir. Çok daha derin acılar yaşamış olabilir. Ya da daha öncesinde hayatında yaşadığı bir travmayı Covid süreciyle beraber tekrar aklına gelmiş ve onun psikolojisine kapılmış olabilir. O yüzden aslında sadece salgına yakalanmak değil, onun yanında sağlık dışında da ekonomik güvenlik anlamında da kendilerini yarattıkları bir korku da mevcut. Burada da aslında hatta çok ünlü bir CEO'nun da bir sözünü okudum. Korkuları yönetemezsiniz ama onları destekleyebilirsiniz.
Yani şefkat derken ondan mı bahsediyorsun? Bir anne şefkati geldi benim hemen, hemen aklıma yani.
Evet, şefkat
Yönetici deyince hemen anne, oradan da şefkate geldim. Doğru mu?
deyince hep annemiz aklımıza gelir. Bunun sebebi de annemizin bizi o koruyucu, kollayıcı tavrıyla, yani o anda hiçbir sorgulama, sual olmadan, acıma duygusu da olmadan tamamen koruma, kollama amaçlı ve destek olması.
Burada da aslında bundan sonra yöneticilerde aranacak bir özellik haline geldi.
Şefkatli liderlik dedin, değil mi?
Evet, yeni başlığımız şefkatli liderlik olacak ve bunu gelecekte de duyacağımızı düşünüyorum artık.
Peki nasıl test edilir bu? Yani mülakatlarda nasıl siz bunu sorgularsınız? Yani bu özelliği nasıl ortaya çıkartırsınız? Var mı yok mu ya da az mı çok mu diye?
Hı hı. Yani şimdi şöyle, zaten bu Covid sürecinde hepimizin yaşadığı ciddi vakalar meydana geldi. Biz zaten mülakatlarda da bundan öncesinde de hep case'lerle ilerliyorduk. Önceden yaşamış oldukları case'leri öne sürüyorduk ve oradaki davranış biçimlerini test ediyorduk. Ama daha öncesinde bu şefkat aslında yine önemliydi insani bir değer olarak ama bu kadar değildi ve bu kadar derin bakılmıyordu. Bundan sonrası için mülakatlarda özellikle yaşanan gerçek örnekler üzerinden gidilerek o durumda siz olsaydınız nasıl bir cevap verirdiniz? Veya size böyle yapan bir çalışanınıza siz nasıl bir yöntem belirlerdiniz gibi aslında bunu da ölçecek bir takım çalışmalar meydana gelecek.
Benim aklıma hemen şu geldi. Hani empati kavramı da geldi bununla birlikte ama empati hani kendini onun yerine koyarak düşünme şu bu filan. Fakat burada çalışanlar çok büyük bir risk altında olduğu için hani o yakınları dedin, onu bir kenara koyarsak önce özne olarak onu alalım. Çünkü riskli bir ortam var. O zaman yöneticinin çok daha çok daha derin düşünerek sadece empati değil pek çok duyguyu da beraber katıp çalışanı destekleyecek şekilde davranmasının sen önemini vurguluyorsun şimdi.
Hı hı. Evet. Vurguluyorum. Şöyle, empati dediğimizde sadece evet kendini onun yerine koymak o kadar. Şefkat dediğimizde bu şefkatli liderlikte aslında şu var. Desteklemek, iyileştiremesen bile ağrıyı hafifletmek. O anda aslında onda yarattığı baskıyı bir nebze olsa da dengeleyebilmek. Yani burada zaten bir çözüm bulunması da değil. Tamamen psikolojisi bir anda değiştirilmesi de tabii ki söz konusu değil ama yardımcı olabilmek ve bunu içten gelerek koşulsuz bir şekilde yapmak.
Çok güzeldi.
Çalışana da bunu hissettirebilmek.
Ben çok şey öğrendim. Onu söyleyeyim. Bundan sonraki bölümde buluşmak üzere diyelim mi?
Evet, buluşmak üzere diyelim.
Ne diyorduk peki bitirirken?
Abone olmayı lütfen unutmayınız. Videolarımızı beğenip bizi desteklemeye devam edin. Teşekkür ederiz.
Ve bildirim ayarlarınızı açık tutun.
Bildirim ayarlarınızı açık tutunuz.
Evet, işe alım tüyolarının bir sonrakinde tekrar buluşmak üzere. Umuda ve ufka bakın. Yere değil gökyüzüne bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.